Oyuncakların yardıma ihtiyacı vardı. Hepsi bir yerlerde sıkışıp kalmıştı. Onları kurtaracak bir süper kahramana ihtiyaçları vardı. İşte o süper kahraman burada. İmdat! İnanamıyorum. Hii, ne olmuş bu oyuncaklara böyle? Hepsi kurtarılmayı bekliyorlar. Ela yetiş süper kahraman. Sarı ayıcık sen de mi mahsur kaldın? İnanamıyorum. Şermin kolun sıkışmış. Ela'ya kesinlikle çok ihtiyacımız var. Ayıcık sen de mi burada kaldın? Ne işin vardı ki orada? Küçük köpekçik sen de mi? Hii. Kayu kitapların arasında kalma. Ela süper kahraman çabuk gel. Gel, oyuncakların sana çok ihtiyacım. Ela beni kurtar. Kitapların arasına sıkıştım.
Tam tıyıcık, tıyıcık seni kurtardım. Sen burada otur.
Evet Kayu orada otur. Yukarılara tırmanma. Bak Ela seni kurtardı. Ela süper kahraman. Ela seni kurtaracak şimdi. Ela süper kahraman. Yaşasın. Nil'i de aldık.
Bakalım.
Nil sen de burada dur. Sakın bir daha tepelere tırmanma, tamam mı?
Ayşe olma. Orada saklanma şu anarken oraya düşmüştü işte.
Ya şimdi sıra küçük köpekçikte. Onu nasıl alacağız acaba? Ela süper kahraman onu da alır.
Anne ben
Hadi Ela, hadi kurtar beni ne olur. Ela onu da kurtardı.
Küçük tabii sen de burada dur.
Teşekkür ederiz Ela.
Geldim tutamam.
Diğerlerini kurtaracağız. Çabuk ol. Hii. Ay.
Önce kapıcıyı tutturacağım.
Küçük köpekçik. Sen nasıl çıktın oralara? Sorma, düşecektim. Teşekkür ederim Ela, beni kurtardın. İmdat, imdat Ela, ben de buradayım, sıkıştım.
Aslancık seni tutardı.
Evet Aslancık, seni de kurtardık. Hii, Niloya da orada kalmış. Niloya sen nasıl kaldın orada? Evet, kayarken kaydırak üstüme düştü. Öyle oldu, evet, kurtar beni Ela.
Ama çıkmıyor. Çok ağır.
Çabuk çabuk kurtaralım. Niloya, Niloya seni kurtaralım.
Çok ağır. Doya.
Ay süper kahraman Ela Niloya'yı da kurtardı. Şermin parmağın sıkışmış. Evet Ela.
Tam olarak sıkışmamış anne.
Ay teşekkür ederim Ela. Ela ben de buradayım. Çabuk beni de kurtar. Ela koş. Nana da burada kalmış.
Elif bunu da Elif.
He, Elif, Elif sen de burada kalmışsın. Seni Ela kurtardı. Teşekkür ederim. Ela, Ela ben de buradayım.
Anne bu başımıza delemeyecek.
Ay nasıl çıkmışsın ayıcık sen oraya ya. Ela geldi seni kurtaracak şimdi, hiç merak etme. Evet. <laughs> Bak yere düşürmeden tuttu, gördün mü seni küçük ayıcık? Ela sen bir süper kahramansın gerçekten ya, inanamıyorum.
Ne düşünmeden tuttuk ki ben de.
Bütün oyuncakları kurtardık mı? Sanki bir tanesi kaldı. İmdat! İmdat! Ses nereden geliyor? Buradan geliyor galiba, gel.
Bilmiyorum anne.
İmdat! Bu taraftan geliyor Ela, gel. Ela beni unuttun, burada kaldım.
Tamam şimdi kurtaracağım.
Uzan uzan Ela, oluyor. Evet evet evet.
Tamam.
Yaşasın! Yaşasın! Ayıcık seni de kurtardık. Teşekkür ederim. Beni unuttun sandım.
İmdat, imdat,
Ela artık oyuncakların emniyette. Siz de bakalım bir daha böyle yaramazlıklar yapmayın.
imdat, imdat, imdat.
Tepelere çıkmayın. Bir tane daha mı var?
Evet.
Hih, nerede?